Sonsöz T V YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Melisa Sapaz. Bugün yanımda Sonsöz Gazetesi'nin yazarı Murat Özbülbül var. Kendisiyle bugün e, emekli maaşına yapılan zamlar hakkında konuşacağız. Öncelikle hocam nasılsınız? Şimdi yapılan bu emeklinin maaşına e, zamdan sonra siz ne düşünüyorsunuz?
E, önce iyiyim. E, grip mrip salgını ama e, iyiyiz diyelim. Daha doğrusu iyiyiz demek adet olmuş. Şimdi emekli maaşı işi Türkiye'de zıvanadan çıkmış bulunmaktadır. Adaletsiz, e, fazlaca yoksullaştırıcı etkisi olan ve ödediğim primin karşılığını vermeyen bir konuma gelmiştir. Son yirmi yılda emekliler bu ülkede en çok ezilen kesim olmuştur. Niye böyle diyoruz? Eskiden emekli maaşı asgari ücretin üstündeydi. En düşük emekli maaşı bile. Bugün son açıklanan rakamlarla en düşük emekli maaşı on bin lira, asgari ücret on yedi bin lira, açlık sınırı on beş bin lira civarında. Bugünkü emekli, en düşük emekli maaşı açlık sınırının beş bin lira, asgari ücretin yedi bin lira altında. Hani diyorlar ya o eski Türkiye falan diye. Eski Türkiye'de emekli olan biri emekli ikramiyesiyle bir ev, bir araba alırdı. Yaşarken de büyük sıkıntı çekmezdi. Şimdi on bin liraya yaşamak mümkün değil. Yani çalışma gücü kaybolmuş bir insanı on bin lirayla yaşa demek bu vicdansızlık. Resmen zulümdür. Yani piyasanın gerçekleri var. Bugün on bin lira komik bir rakam kaldı. Yani tamam, nominal olarak işte bir takım rakamlar yükseliyor ama arkadaş önemli olan rakamın yükselmesi değil. O rakamla ben ne alabiliyorum, ne yiyebiliyorum, ne içebiliyorum, ev kiramı ödeyebiliyor muyum? Çocukların veya torunların cebine üç kuruş harçlık koyabiliyor muyum? Önemli olan budur. Bugün e, Türkiye'de emeklilik sistemi resmen çökmüş bulunmaktadır. Farklı kurumlardan emekli maaşı alanlar farklı e, maaşlar alıyor. Farklı dönemlerde emekli olanlar farklı maaşlar alıyor. Aynı işi yapan, aynı primi ödeyen, e, aynı süre çalışan bir insan işte bir tarihte emekli oluyorsa bir maaş alıyor, başka bir tarihte emekli oluyorsa onun yarısı kadar bir maaş alıyor. Yani konu hem matematik mantığından kopmuştur hem de adaletten kopmuştur. Yani bu emeklilik sistemi sil baştan yeniden dizayn edilmelidir. Ha bu niye böyle oldu? Çünkü I M F'in temel direktiflerinden biriydi. Bu sosyal güvenlik harcamalarını kısın. E, ne yaptılar? Kıstılar. Emekliye vermiyorsun. E, emekliye vermezsen I M F seni alkışlıyor. Aferin diyor. Bütçe dengelerini kurdun diyor. Halbuki bütçe, e, bütçe hakkı dediğimiz olay vatandaşın Nereden para toplanıp nereye para harcanacağını bileceği olaydır. Bu bir tercihtir. İstersen halktan toplar sermayeye harcarsın, istersen sermayeden toplar halka harcarsın. Mevcut iktidar halktan toplayıp sermayeye harcamayı tercih ediyor. O yüzden de emeklilere verecek para kalmıyor.
Peki emekli maaşı sizce ne kadar olmalıydı?
Bir kere emekli maaşı asgari ücretin üzerinde olmalıdır. Çünkü asgari ücret yani bir insanın yaşayabilmesi için eline geçmesi gereken minimum ücrettir. Yani şey o. Ee, iki, bizim anayasamız herkesin insan onuruna yakışır bir yaşam sürebilmesi için ihtiyaç duyduğu ücret seviyesine kavuşmasını emreder. Amir hükümdür. Ee, sadaka değil yani yaşayabilmem için gerekli ücret. Ee, şimdi Türk İş'in açlık sınırı, yoksulluk sınırı araştırmaları var. Türk İş'in açlık sınırı on beş bin lira civarında, yoksulluk sınırı da şu an itibariyle kırk beş bin lira civarında. Yani kırk beş bin lira derseniz bin beş yüz euro yapar yaklaşık olarak veya biraz daha bin iki yüz, bin üç yüz elli euro falan yapıyor bugünkü kurla. Baktığımız zaman dünyadaki genel asgari ücretlere paraleldir. Niye? Çünkü dünyada artık bu sermaye hareketlerinin serbestleşmesi, mal hareketlerinin serbestleşmesiyle maliyetler üç aşağı beş yukarı aynı. Yani bugün İtalya'da ev kirası neyse Türkiye'de de o. Ama İtalya'da asgari ücret neyse Türkiye'de o değil. Dolayısıyla asgari ücret bir kere niye açlık sınırının üzerinde? Asgari ücret yoksulluk sınırının üzerinde olmalıdır. Yani sen çalışan bir insana, işi gücü olan bir insana niye açlık sınırını reva görüyorsun? Normalde alması gereken rakam yoksulluk, yani konuşmamız gereken rakam yoksulluk sınırıdır. Yani açlık sınırını konuşmak abesle iştigal, hatta terbiyesizliktir. Emeklilikte de asgari ücretin altını konuşmak adaletsizliktir, vicdansızlıktır, haksızlıktır. Eskiden böyle değildi. Hani durmadan laf ediyorlar eski Türkiye, eski Türkiye diye. Eski Türkiye'de en düşük emekli maaşı asgari ücretin altında değildi.
Ee, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, e, emeklilere bin T L aylık yardım yapacağını e, bugün sosyal medya hesabından duyurdu. Daha önce de yapıyordu zaten yardımı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Mansur Yavaş sizce iyi bir şey mi yapıyor?
Ya bence Mansur Bey ahlaklı ve vicdanlı bir e, siyasetçi, bir yönetici diyeyim. E, yapması gerekeni yapıyor. Yani politik hesap yapmıyor. E, aslında bir belediyenin görevi olmadığı halde sosyal belediyecilik yaparak yoksul kesimleri destekliyor. Sadece bin lira vermiyor. İşte beş yüz lira doğalgaz yardımı, dört yüz lira civarında da et yardımı yapıyor.
Evet, doğalgaz, et yardımı, evet.
Burada utanması gereken bir emekliye, bir emekliye bin lira yardıma dört yüz lira et parasına, beş yüz lira doğalgaz parasına muhtaç bırakanlardır. Yani onların normal bir ülkede, normal bir demokraside sokağa çıkacak yüzlerinin olmaması gerekir. Yani sokağa çıkıp dolaşamazlar. Ama Türkiye'de maalesef bir yoksulluk dalgası halkı ezdiği halde varsıllar veya bu düzeni yaratanlar gayet rahat sokağa çıkıyor ve üst perdeden de ahkam kesebiliyorlar. Bu da tabii Türkiye'de belki işte demokrasi ve protesto kültürünün gelişmemesi yüzünden. Yoksa normal demokratik bir ülkede buna sebep olanlar dediğim gibi sokağa dahi çıkamazlar.
Peki e, emeklilerin bu konuya e, tepki vermesi sizce bir sonuç doğuracak mı? Yani e, yükseliş olabilir mi emekli maaşında?
Yani şimdi e, iktidarın iki tane hesabı olabilir.
Değişim olur mu bundan sonra?
Bir tanesi şunu düşünüyor olabilir. Ya kardeşim bunlar nasılsa tıpış tıpış giderler, kuzu kuzu ampule oy basarlar diye bir düşüncesi olabilir. Ben ne yaparsam yapayım. Çünkü işte din, iman, ahiret söylemiyle, vatan, millet, Sakarya hamasetiyle kitleleri ben etkileyebiliyorum diyebilir. E, o durumda yeni bir şey yapmaz. İkinci düş-, e, strateji şu olabilir. Ya zaten biz bu seçimlerde başarılı olamayacağız. İşte e, geçen seçimden sonra yaşanan enflasyon dalgası, kur zıplamaları falan bizim ne yaptığımızı ortaya çıkardı. Başarılı olamayacağız. O yüzden de uğraşmayalım. İşte e, parasal dengeleri sağlamaya çalışalım görüşü olabilir. O yüzden de itibar etmeyeceklerdir. Şimdi emeklilerin şöyle bir e, çalışmadan gelen gücü yok. Yani ben grev yaptım arkadaş, sistemi kilitledim diyemiyor. Emekli ne yapacak yani grev diye kahveye mi gitmeyecek? Camiye mi gitmeyecek? Ne yapacak? Emeklinin bir de şimdi o yaşlarda e, gücün de düşüyor, umudun azalıyor, mücadele azmin törpüleniyor, sokağa çıkmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. İşte e, kahvede birbirine e, şikayet ediyorlar. O yüzden emekliden iktidar korkmuyor. O ya da bu sebepten. O yüzden de bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Tek bir çözüm var. Şimdi önümüze sandık geliyor ve ondan sonra dört yıl sandık yok. Eğer sandıkta e, bu işin müsebbiplerinin kulağı ciddi çekilirse belki e, ondan sonra biraz hizaya gelme gereğini duyarlar. Yoksa vallahi unutun, dört yıl seçim meçim yok.